Tamam, ben diğerini oynuyorum o zaman.
Hangisini?
Yok gitti kanka, gitti. Dur ben bir Kayn'ı banlayayım kanka. V banlasana, gözünü seveyim.
Tamam, banlıyorum.
Bir de Z banlayın abi. Z banla Farfo.
Oğlum ben ban atamıyorum ki lan. Bir kişi ban atabiliyor.
Z banlayın, bir şey yapın.
Ban atın. Set kim banlıyor oğlum?
Heh şöyle. Oh. Oh be.
İyi mi oldu böyle?
Evet çok iyi oldu hem de. Z yine açık kaldı ama.
Çerez.
Heh.
<laughs> Ben çok inanıyorum buna.
Ya. Kanka diğeri bak. Diğeri banlı.
Bu daha iyi bak zaten. Sen onu anlam. Bence ben trolledim geçen. İstemiyorsan oynamayalım ama.
Aldım.
Sen istemiyor gibisin. Kazanacağız. İnanıyorum ben.
Tamam.
Kazanıyoruz.
Ben bu turdan sonra güzel bir şeyi patlatacağım. Kanka tiplere bak adamların ya. Bir şey diyeyim mi? Şu nasıl?
Bunu mu alıyor? O değil de bu nasıl?
Leş.
Emin misin?
Bilmiyorum. Karşıda şey var. Lissandra falan var.
Bence en iyisi bu kanka bak ben söyleyeyim.
Tamam.
Gel. Ben yeneceğiz ya çerez. Yapacağız.
Kanka yine bak Udyr bak.
Daha yenemediniz mi?
Oğlum Udyr falan banlayın Allah aşkına. Vlad falan banlıyor. Bak Udyr tek atıyor. Z saçma bir hasarı var. Gözünüzü seveyim ya.
Umut artık budur ya.
Gözünüzü seveyim la.
Şahin aldı değil mi Udyr yine?
Tabii ki de.
Şahin abi niye normal pikin yok abi?
Hiç yok.
Ben benim, sen kimsin?
Kaan ne oynuyor?
Jarvan.
Morde mi? Jarvan.
Biz Jarvan Lissandra yapıyoruz.
Niye Jarvan Lisan'ın ne makarası varmış?
Bilmiyorum ki. Aldık öyle.
Dünkü Kog'Maw Milio'dan mı bu?
Dün yendiniz değil mi siz Kog'Maw Milio'yla?
Nasıl Soraka bozuk olmaz mı? Hayır oğlum nereye? Dün bir tane win alamadık yani.
Bizi yenmiştiniz galiba. Biz Rammus oynuyorduk. Rammus Poppy yapmış.
Çerez sen de taşıyacaksın oğlum bizi.
Şey soracağım.
Hı.
Sporcu olan Fab değil mi? Niye o Kog'Maw oynamıyor?
Yayıncı olan Kog'Maw oynar kanka, sporcu olan değil.
<laughs> Aynen kardeşim.
<laughs>
Benim milyon bu arada çok benim supportlarım daha iyi bu arada carry'lerimden Farfo.
Ha, biz content şey yapıyoruz.
Yok lan ben harbi supportları çok iyi oynuyorum bu arada böyle oyunlarda.
Content bu ya.
Kog'Maw'ı o kadar iyi oynayamam mesela. Çerez iyi oynar Kog'Maw'ı. Adamın Jinx'ini görmediniz herhalde siz dün Flex'te.
Yani Farfo ayıp.
İyiydi ya.
İzlenmemiş. O Jinx gameplay'i ben gördüm yani, yanında oynadım.
Senin scale olan Tahm Kench'iydi ya.
<laughs> Scale tabi 0.8'den 7.8 oldu bu oyun bu arada.
Sen birden bir şey yaptın, taşımaya başladı.
Kanka Asım, saldırı hızına bağlı olarak artacak şekilde saldırı gücü kazanırsın diyor, değil mi?
Saldırının.
Ne diyorsun?
Al al. Kanka bana gelene bak.
Lan?
Ne geldi acaba?
Yanlış alıyordum, yanlış. Lan onu attın diye yanlışlıkla skill alıyordum. Yanlış augment alıyordum. Koyayım senin.
İtem de al, item de al. İtem al lütfen, item al.
Onu attın diye yanlışlıkla yanlış augment alıyordum.
Kanka ne alakası var?
Nasıl? Mouse farklı yere gitti, yanlışa tıklıyordum.
Son Jinho.
Ölü de kaybedebiliriz, hiç önemi yok. Heal'lara bak.
Hayır, ne yapıyorsun Asım?
Döv bunu döv. Arkadaşı heal alıyor.
Hayır hayır, almıyorum.
Abi dikkat et biraz. Ben biraz kaçayım.
Gelmiyorum kanka.
Ben flash atacağım.
Flash'ın var.
Oy.
Buna yukarıdaki de çıkıyor.
Tamam.
Bunu almaya çalış gel. Yukarıdakini al.
Ben gelemedim oraya. Aa, atamadı.
Ah.
Lan o ne? Ah!
Helal. Al onu da, al onu da.
Lan o ne? Kalista ultisiyle yanıma geldi.
Nice o.
Güzel. Bye
Çerez çabuk öldür. Vur vur adama, restleyecek, arkadaşını kaldıracak. Abanman lazım.
Hayır vurma.
Aban.
Oh.
Helal.
Oğlum Kalista ultisiyle yanıma geldi ya.
Oğlum.
<laughs> Son anda.
İlk ben ölmeden atayım dedim.
Bilseydim flash atardım.
Çerez troll oldu gibi sandım bir an.
Güzel. Yo yo, bayağı iyi oldu. Bayağı iyi oldu.
My fault.
Attack speed bot alıyorum.
İyi. Al al direkt atak al.
Zaten attack speed kasmam lazım.
Oğlum ilk ellerde win huge kanka, huge.
Şu an kaç AD geliyor bana? Nerede göreceğim onu aldığım şeyden?
Bak gel. Bak her 0.1 atak speed sana 2.5 AD vuruyor. İnanılmaz iyi la bu arada. 125 AD'm var kanka, baksana tipine.
O zaman lethal tempo gelirse.
Bayağı iyi kanka. Atak speedli itemler çok iyi şu an sana.
Tamam. Abi yine Zed var.
Metal tempo gelince bu arada yanına yenilmez de geliyor.
Biz niye Zed banlamadık?
Bunlar güçlü çerez.
Evet.
Biz kestik onları.
Kanka benim W ile oyna.
Tuttum. Bu bize vuruyor abi.
Bozdum.
Ben nasıl yerim onu ya?
Ya. Bunları alayım abi ben. 2 dakika.
Oğlum Samira'da çok mu HP var? Bana mı öyle geliyor?
Ha o HP ama az vuruyor, az vuruyor.
Abi bizi tertliyorlar.
Ah cancel'layamadım.
Gel ben.
Ah!
Aha çok iyi. Kalktım.
Oğlum duvarın içinden geçti o diğer. O neymiş?
Allah yetmedi.
Oy! Oh! Helal.
Oy helal abi.
Helal.
Eline sağlık. Fena oynadı.
Ayakkabı çok güzel ya.
Oy güzel.
Ayakkabı. Aa bu yeni havalı olan.
Kaan abi güzel taşıdı burayı.
O ne, ben de ondan alayım.
Güzel.
Duvarın içinden geçiyor.
Ha. Bunu alıyorum, sonra full tank kasacağım.
Oo, bana çok kötü geldi ya.
Asım. Sol mu sağ mı?
O sağdaki iyi değil mi kanka? Neymiş bu?
Yetenek hızı, hareket hızı soldaki de iyi ama.
Yo o da en soldaki daha iyi değil mi?
Evet, bence de o daha iyi.
O bayağı iyiymiş. Bendekiler çok kötü ya.
Ne aldın sen?
Neyse ability <laughs> cooldown düşürüyor. Rolledim de bu gelebildi max. Bozdum.
Gel gel, saldırdık bunlara.
Yo, W'mu bekliyorum.
Arkadakini ittirdim.
Bozdum ultisini.
Öldüm ben çerez.
Ama abi.
Ortaya vur, ortaya vur. Ultisi yok adamın. Vur lan!
Aa!
Aa! Niye flash attı la o?
Doğarsam tamam da doğamayacağım ki.
Bilmiyorum. Ah be.
My bad oldu.
Samira'nın canı çok ya.
Ben çok geriden oynayayım ya. Hiç yaklaşmayayım çok.
Neyim çok?
Samira'nın canı çok güzel.
My fault. Ne fault?
Evet.
Lan nerede kaldım?
Aa, Farfetch geçemiyor. Aa.
Nasıl bir eğleniş kanka.
Çok saçma ya. Full HP'dim, geçemiyorum diye oradan.
<laughs> Tur boş yere gitti.
Saçmalığa bak. Teleport yok mu abi nerede burada normalde?
Abi anla kim hep ya.
Var.
Kötü yere gitmiş teleport.
Şurada var.
Neyi tam alıyorum?
Bot mu alıyoruz acaba ilk item? Ne alınıyor başka? Atak speed'i güzel bir eşya.
Guinsoo mu alsam direkt ya?
Guinsoo da alınır. Direkt alabilirsin Guinsoo. Şu şey de çok iyi. Neydi lan o item? Armor MR veriyor ya vurdukça.
Terminus mu? Dün Terminus'a şey dediler ya.
Ha.
Aldım ben bunu da. Terminus'a şey diyor adam. Bug'lı falan diyorlardı.
Allah Allah.
Ya bu Lissandra'ya ne çıkılıyor ya?
AP.
Oo, <laughs> Asım abi.
<laughs>
Wow.
İnce kolu verdi.
Kardeşim sordun söyledik.
Ha Asım, Kog pasifi patlamadan tur bitmiyormuş.
Bu abi.
Ha.
Gel. Hadi.
Dediğim. Bak bana. Kafasına atladım.
Bir tık geri çık, geri çık.
Oğlum adam yeni ulti atmadı mı bana?
Kestim kestim ben abi. Niye geri çıkayım? Adamı sola kestim. Geri çık diyorsun. Çalma çalma bari. Ya bu nasıl bir adam ya?
Onu al.
Adamı tek kestim abi.
Kanka ultileri gelecek adamların, bunlara vurmak lazım biraz.
Tamam. Öl bakalım.
Geçemez ki.
Geçemeyeceğim.
Helal.
Benim şu an skill'lerim yok abi. Biraz bekliyorum. Tamam.
Aa, bu var ya. Bunu basmadım.
Taşıdım seni, ne diyorsun?
Oy.
Oha.
Bu sefer ben taşıdım. Ne diyorsun?
Süper.
Tamam.
Helal.
Güzel.
Sağ ol.
Güzel. Okyanus ruhu alıyorum ya.
Hayır hayır, kötü okyanusu. Daha güzel yok mu? Geç bence rolle.
Çok iyi gibi.
Bu iyi gibi.
Yayın geriden geliyor, göremiyorum. Şu an görmüyorum, al sen. 5 saniye kaldı. Tayfun mu? Tayfun'u mu aldın?
Yok, biri aldım.
İşte Tayfun mu <laughs> ismi?
Tamam.
O da iyi.
Bayağı iyiymiş bu.
Bunlar kim? Zinza aynı. Adamları yürüyüp range'imizle vuralım ya.
O ne lan?
Verdim EW.
Lan.
Tamam gayet iyi. Tamam gel gel gel.
My fault, my fault. Şuna basayım da ben. Gelip alamaz. VP abi.
Nereye gidiyorsun buraya?
Abi siz ne kadar broken'sınız ya.
Ne?
İğrenç herifler.
Kodumun laksına bak ya.
Emre abi, Emre abi.
Ne çektim kanka birden?
Ne çekmek istersin? <laughs> Ne çekelim abime?
Ahır.
Ne vereyim abime?
Defansif mi bir şey alsan hasarın varsa?
Runaan ne ya?
Runan alma Runan. Runan kötü. Bence defansif bir tane alabilirsin.
Navori'ye ne diyorsun?
MR. Vincent nasıl? Vincent'e bakabilir miyim?
Abi şundan atayım mı sana?
İyi.
Ne diyorsun? Şundan. Aldım item'a bak.
Vincent iyi.
Olur.
Karayel ne ya?
Değil mi? Bence de mantıklı, mantıksız değil. Biraz tutlayalım seni.
Ha, Karayel aldım hadi.
Önden hep sen gir.
Ne?
Kariyer neymiş la?
%50 saldırı, %10 hareket
Önden hep sen gir.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
hızı falan veriyor. Sıvışma veriyor.
Kim? Bu mu?
Bu.
Looks not too good.
Bu.
Tamam.
Sen oyna önden.
Ama onda şey var.
Bende şey de var. O, vur bunlara ya.
Bunu gelmişken abi bunu bir ayıklayalım. Tamam, bu gelmişken geri gitsin. Aha ultisini de harcadım.
Hayır ya.
Al ayıya çarptırayım seni. <laughs> Ayıya çarptırdım adamı, kendi silahıyla vurdum.
Ah be Farfetch abi.
<laughs> Adamı kendi silahıyla vurdum.
Beni doğurabilecek mi? Çok zor.
Ben de ben de.
Fap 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 fap.
Aa, Asım mistake mi geldi?
Al bakalım şunu o zaman.
Mistake değil oğlum. Şu anda dolduramıyorum seni.
Oy. Oy. Awesome gameplay.
Al onları kanka. Onu da vur helal.
Oy.
Kanka.
Direkt doğulmuyor mu?
Yok ilk adam öldü
He.
Olmuyor.
ya. İlk adam doğuyor kanka.
Oha, bir şey diyeceğim. 3 takım 100 canız. Bu ne böyle?
Can alıyorum ben ya tank olmak için.
Al al can iyidir.
Bu arada Asım abi yazar orası. Taşıdı.
Çerezciğime de yazar ya. Estağfurullah. Duo. Bu bir duo işi.
By the way bu arada. Takım işi.
Benim Rooney değilmiş ya. O ilk başta aldığım saldırı hızı, saldırı gücü.
Kanka iyi bu arada ya. Fena değil. Hiç fena değil.
AD artmıyor bende.
Çok vuruyorsun. Artıyor kanka. Bence artıyordur.
Umut.
Aa, iki kaldı da abi, ona baktım geliyorum.
Oğlum yanlış. Çerez dikkat et. Bunlara saldırmak lazım. Gel.
Allah, adam bana uzaktan vuruyor.
İkisinde flash'ı yok.
Demiyorum.
Geri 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 geri.
Abi atladım. Sinsi attım. Niye geri gidiyorsun?
Payka bak Payka. Kodumun Payka.
Vur la vur şunlara.
Aa.
Ah lan buyurun. Yok abi bunlar bizi fena kayıtlıyorlar.
Easy peasy.
Orada yakaladığımda keşke geri çıkmamış olsaydım.
75 AD mi veriyor şu an? Nerede yazıyor 75 AD verdiği?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Oo, aleykümselam.
Aleykümselam.
Heal reduction lazım mı bize kanka rakiplere?
Bilmem. Bir de iyi de bunu aldım ya. Bu daha iyi gibi geldi.
Ben şunu aldım ha.
Ne yapıyorsun Osman?
İyidir vallahi abi ya, ne yapalım, seni izliyorduk. Geleyim dedim.
Gel bir sonrakine sen de gel.
Bunu aynen Osman gel ya.
TR mi?
West.
West'te.
Tamam abi, gelirim.
Vayne'e dikkat et. Mundo seni öldüremez büyük ihtimalle zaten.
Ben garip bir şey aldım abi.
Tara bunları bak, EW verdim. Direkt koş tara.
Ben nasıl stun yiyorum orada abi ya?
Oha.
Oğlum hiç sorun yok. Mavi diyoruz zaten.
Bu ne oğlum? Sana attım ona rağmen.
Sen tek atacaksın kanka. Hareket etmene bile gerek yok, öyle diyeyim sana.
Bıraktım mouse klavye. Geldim.
Biz elendik mi ya?
Sen direkt tek yiyorsun ya.
Tek yiyoruz ya.
Sen direkt tek yiyorsun.
Armor da var. 200 var var.
Benim Lissandra'ya çok kötü itemler çıktı ya.
<laughs> Sana Kalista ultisi çok OP kanka. Kalista ultisi fena saçma yani.
Evet. Fena kurtarıyoruz. Ben 4K gold bekliyorum artık ya. 2K gold var, bekliyorum çerez.
Bizim en güçlü rakip kim? Gragas Samira mı?
Gragas Samira sıkıntı. Bunlar da tekleyebilir. Jarvan çok vurabilir ama armorun var senin yine.
Jak'Sho alayım mı?
Al. Bir de mahvolmuş aldık mı kimse öldüremez herhalde seni. Şu son itemi satıp.
Mahvolmuşa bence gerek yok şu an ya.
Doğru diyorsun. Çok da lazım değil. En çok o hasarını arttır ama hasar alacağın zaman onu al. Sen önden oynama, korkma.
Hızlı hızlı.
Tamam.
EW verdiğimde oyna direkt.
Hızlı direkt.
Abi sakin.
Oğlum beni niye bırakıyorsun lan?
Abi bu burada. Niye buna saldırmıyor? Okey.
SC kapa Furkan abi.
Ben bir canımı fulleyeyim senden. Alistar izninle.
Furkan abi SC kapa.
Nerede öldü adamlar?
SC'ye kapacaktım.
Adamı...
Ben Beren, ikinci ayına hoş geldin kardeşim.
Buraya uçsaydım.
Ananı avradını.
Oğlum Gale Force bastım diye E basamadım ya.
Flash'a bak benim.
Ne kadar iğrenç.
Bıraktım mouse klavye kanka ben. <laughs> Flash'a bak benim.
Abi bu ne ya?
<laughs>
Kanka bak sen çok yavaş oynuyorsun. Beni öldürseler öldürecekler, haberin olsun.
Tamam halledeceğim.
Zar zor kaçıyorum.
Zorlandım yani, beni zorlatıyorlardı az daha.
Elvin adlı oyuncunun bağlantısı koptu.
Abi sen niye şunu almadın? Niye almıyor?
<laughs> Gitti, kaybettik.
O eskisi gibi değil. Basılmıyor. Aktif yok yani.
Basılmıyor mu? Okey.
Aktif yok.
O yüzden.
Veigar ultisine basmaya çalışacağım sana. Veigar'a mesela kol attım ya sana. Veigar'ın üstüne direkt zıplayabilirsin.
Aa yine bunlar gelmiş abi.
Ben
Onlar mı?
Şuna girelim bu sefer.
Bunları direkt bayıltırız kanka ya.
İmkansız abi. Vur şuna.
Pyke'a dikkat et. W verdim. Range'de oyna bak gel.
Aha. Çok iyi daldım. Abi fena stunladım adamı.
Oğlum E'si gözükmüyor ki koyayım, bu ne?
Tamam kestik.
Bu ne oğlum?
Ne oluyor lan?
Oyun gitti.
Yarımı alayım.
Oğlum oyun gitti.
Ne oldu?
Aa, Asım abi afk.
Oğlum bende oyun gitti lan.
Bizde de gitti. Oyun gitti, bizi yendi bunlar.
Oo.
Kazanmış gibiyiz.
Bu arada
Oğlum çerezde gitmemiş.
Oo.
Didos geldi.
Onların da gitti.
Şey ya, Süper Online kullananlar falan düşmüştür büyük ihtimal.
Çık mi yapalım, ne yapalım? Oğlum nasıl öldürüyorlar bak, acımıyorlar kanka. Abi perfect win'imiz gitti ya.
Biraz öyle yaptı.
Çerez öldürtmezdim ben seni. DM'ye bastım, hiç basılmadı.
Amira Gragas fena.
E çıkam abi oyundan.
Ne aldık buraya chat?
Ben bir çık geri yapıyorum abi.
Attım at.
Botruk'un zamanı geldi.
Çerez tek başına.
Başlarsa oynamayın.
Terminus iyi bence la.
Başlarsa oynamayın. Terminus'u şeyi kanka. Terminus alayım senin için de. Terminus bug'lı diyorlardı dün.
Niye bug'lı ki? Harbi mi diyorsunuz? Botruk da iyi de.
Sabah be Umut.
Dalmayın ha.
Ne abi?
Karşıda kim var?
Ha, sabah.
Harbi ya. Samira'yı da kesmiştik ha.
Ben bir client'ı kapatıp açayım. Connectleyemiyorum. Ne oluyor la?
Gerçi dalmayın diyorum da bu sefer şey olacak. Süre bitecek.
Uzatın. Fight'ı uzatın biraz. Bari relog atmaya çalışalım.
Gelirse gelir işte.
Olursa olur. Olmazsa başka zaman.
Abo.
Gelebiliyor musun?
Abi oradan diğerine de tıklayabiliyor musun?
Başka DC olan da var değil mi? Sadece ben değilim.
Şahin abi de gitti.
Aynen ben de oldum.
Fight'ın ortasında.
Hangi şehirde oturuyorsun sen?
İstanbul.
Anladım, tamam. Ama Süper Online.
Farfetch de düştü galiba.
Aynen.
Ben de Süper Online Ankara'dayım ama.
Asım tam çizgidesin.
Asım abi. Asım abi eriyorsun abi.
Daha öleceğiz canım o her türlü de.
Bak bak Samira'ya bak.
Bak vuruyor terbiyesize bak.
Bu arada çık gir yapmasan girecektim büyük ihtimal ya.
Halen gelmedi.
Şu an loading.
Yo, Şahin abininki de gel.
Yok geldi geldi. Geldi şu an.
Geldim. Allah cesede geldik. Anla ki bayağı büyük anlık ama bu.
Bitti mi?
Şimdi geldim tamam.
Evet. 2 tur kaybettik.
Evet bence adamların kaybetmesi lazımdı abi.
10 cana düştük bu yüzden ya.
100 canlardı zaten. Kaybetseler de bir şey olmazdı. O yüzden Samira'ların kaybetmesi lazımdı bence.
Şu iyi gibi. Sorun değil, sorun değil.
PS'de ne oluyor?
Kanka Samira şu an bayağı güçlü ya. Az önce Frozen Heart falan da almış baksana.
Sen tek atarsın kanka bunlara.
Oğlum bu Veigar Alistar'da bir şey var.
Aha.
Ne olduğunu bilmiyorum. Garip bir şey, sürekli hasar vuruyor.
Bağ mı diyorsun?
Veigar'dan. Bak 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 bak.
Bağ, aralarında bağ var abi.
Şu tepeden iniyor bak. Bak bak tepeden
Bağ
Aralarındaki bağdan.
ineni diyorum.
var baba.
Tepeden ineni.
Ha.
Bak tepeden bir şey iniyor bak.
O Comet item galiba.
Şu item galiba.
Oo Alistar. Oo Gragas. O Alistar itemi ne la o?
Baksana. Ben az önce Veigar skill'lerini dodge'layamıyordum bu yüzden.
İtem Cruelty
Bu item ya galiba o.
Cruelty diye item var bak Alistar'da. Fena vuruyor oğlum. 700 damage vuruyor diyor. Öyle damage mi olur?
Aynen. Evet.
Of
Gragas iyi oynadı.
Göktaşı çağırıyor.
Gragas oynadı.
Ha? At kafasına göktaşı. NT.
Ay. Ve bize de gold geldi.
Yine 2-2'deyiz.
Ben var mı istek? Karayeli satıp prizmatik item aldım.
Ben ne alsam ki sana ya? Sana movement speed vereyim biraz daha mı acaba?
Adamlar kaybetmeden oyun kazanacak.
Biz kazanmıştık da düşmeyeydim.
Evet, biz de onları yeniyorduk.
Bir tane daha deneyelim. Bok gibi geldi. Onu almam lazımdı. <laughs>
Oğlum o iyiymiş zaten la. Crit'liyi al ortadakini ya. Sağdaki de iyiymiş.
Mira C'yi aldı.
Sana defansif bir şey daha lazım Çerez. Ben çekeceğim içime en kötü.
Şu an defansif aldım kanka bir şeyler.
Hadi bakalım. Şuna vur, şuna vur. Oğlum bize niye vuruyor lan? Gel vur heriflere ya.
Artık dönecek ya.
Aha Samira'nın skill'i yok.
Oh. Abinin loot'a bak. Aha. Kestiniz ya.
Oo, script oldu çok belli Furkan abi.
Uy, harbi. Script'ten reportladım.
Ağır script oradaki patlangaca vurmadan anlamak lazımdı. Güzel script hocam.
Reportladım. Bir dahaki maç
Güzel.
Nasıl açabiliyorsun o script'i?
Gragas ulti ile iyi kestim. Ne item satıyoruz şimdi buradan?
Terbiyesiz.
Botu mu? Kime karşı oynuyoruz?
Botu sat.
Tek kaldın zaten.
Prizmatik de alabilirsin.
Gene Samira.
Prizmatikler de bayağı iyi.
Prizmatik az önce aldım.
Samira ile 1v1 ya abi.
Bence koruyucu melek mi alsam lan?
Kanka al.
Yok ya, ben botu tutuyorum kanka, stat alacağım.
Defansif bir şeyler al. Tamam o da olur.
SC kapa SC.
Crypter. Flash var Gragas'ın bu sefer ama sen oyna önden kanka. Bana vur, bana dalmasınlar öyle diyeyim yani. Vur mesela tara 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 tara.
Oğlum saldırmaz. Aha.
Gel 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 öldür bunu.
Öldü o. Samira'ya bak.
Giremiyor giremiyor.
Agasını sattı.
Agasını satan etek giysin ha.
Güzel.
Aynen öyle.
Mukavira.
Bir vuruyor.
Harbi. Ama
Oh be!
Helal oğlum çerez.
Yendik be!
adam bir vurdu.
First time.
Çerez
305 armorum vardı benim orada.
Bu
win ekranında senin çar niye arkası dönük duruyor la?
Utandı kanka.
Utanmış.
arada Asım abiye yazar.
Gökçerez iyi oynadı bak. Elleri ısınmış.
100K hasar atmış. Oha Furkan abi.